Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Diyanet Radyosu'nu dinleyen asil kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, müminin halleri nedenli düşüşler arz ederse arz etsin, nedenli sefaletlere düşmüş olursa olsun, olumsuz hallerden hangi karelerin içerisine yuvarlanmış olursa olsun, Allahu Teala'dan asla ümit kesmememizi, ümitsiz olmamamızı bize öğretiyordu. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdik. Esirler getirilmişti. Esirlerin arasında çocuğunu kaybetmiş emzikli bir kadın vardı. Kadın gördüğü her çocuğu kucaklıyor, bağrına basıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizlerle beraber kadının hallerini görüyordu. Sonra Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bizlere şöyle seslendi. Ne dersiniz? Bu kadın çocuğunu ateşe atabilir mi? Bizlerse hayır, kendisine kalırsa kesinlikle atmaz. Bunun üzerine Efendimiz aleyhissalatü vesselam, işte Allahu Teala kullarına bu kadının çocuğuna olan şefkatinden daha şefkatli, daha merhametlidir buyurdular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hepimizin çok bildiği bir hadis-i şeriflerinde ise Efendimiz şöyle buyurur. Kul bir iyilik yapmak ister ama yapamaz. Allahu Teala ona bir sevap verir. Kul bir iyilik yapmak ister ve yapar. Allahu Teala ona birden ona, ondan 700'e hatta daha fazla sevap verir. Kul bir kötülük yapmak ister ama yapmaz. Allahu Teala ona bir sevap verir. Kul bir kötülük yapmak ister ve yapar. Allahu Teala ona bir ceza verir. Ebu Hureyre anlatıyor radıyallahu anh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın bildirdiğini bildirerek buyuruyordu ki, kul bir günah işledi. Sonra da Allah'ım ben günah işledim, günahım bağışla duasında bulundu.
Allahu Teala kulum günah işledi. Fakat kendisinin günahını bağışlayacak Rabbi olduğunu bildi de affıma yapıştı. Ben kulumu bağışladım. Kul sonra bir günah daha işledi. Arkasından Allah'ım ben günah işledim, günahımı bağışla. Allahu Teala kulum günah işledi. Günahını bağışlayacak Rabbi olduğunu bildi de affıma yapıştı. Ben kulumu affettim. Kul sonra bir günah daha işledi. Sonra da Allah'ım ben günah işledim, günahımı bağışla. Allahu Teala kulum günah işledi. Günahını bağışlayacak Rabbi olduğunu bildi de affıma yapıştı. Ben kulumun günahını giderdim. Kul buya tekrar bir günah işledi. Sonra da Allah'ım ben günah işledim, beni bağışla. Affedici olan ve affetmeyi seven Allahu Teala kulum günah işledi ama kendisini bağışlayacak Rabbi olduğunu bildi de affıma yapıştı. Ey meleklerim, sizi şahit tutuyorum. Ben kulumu affettim, dilediğini yapsın. O kulluğunu bildikçe ben de ona rahmet ve mağfiretimle muamele edeceğim. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazın nasıl arındıran bir işlev gördüğünü anlatırken bize şöyle bir örneklemeyle anlatıyordu. Bir kişinin evinin önünden bir nehir geçse, o kişi o nehirde günde 5 kez yıkansa, ne dersiniz, o kişide kirden eser kalır mı? Efendimizin şerefli arkadaşları, kirden eser kalmaz ey Allah'ın peygamberi dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, işte 5 vakit namazda bunun gibidir. Günah ve arınma teşbihte hata olmazsa insanın bedenin kirlenmesine benzer bir durum arz edebilir. Bedenin kirlenmemesi söz konusu olabilir mi? Ama beden kirlendiği zaman yıkandığında pırıl pırıl miskü amber gibi olur. Mümin elbette günahlara düşebilir. Düşmeme hassasiyetini kollamak ve gözetmekle beraber, düşmeme konusunda bir direnç ve azimle beraber hareket etmesine rağmen bir gün bir yanlışa, bir başka gün diğer bir yanlışa düşebilir. Ama Rabbu Teala içli ve içtenlikle yönelir. Rabbu Teala'nın kendisini arındırmasını niyaz eder, dua ederse Allahu Teala kulunu cümle günahlardan arındırabilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gündüz günah işleyenler için, gece boyunca tövbe edenler için rahmet kapılarının açık tutulduğunu, gece günah işleyenler içinse tövbe edenlere gün boyu rahmet kapısının açık tutulduğunu beyan ederlerdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ayşe annemize öğrettiği bir dua ile noktalayalım sohbetimizi.
Ayşe annemize şunu öğretiyor. Ayşe annemizin şahsında biz ümmetine bu duayı öğretiyordu Peygamber Efendimiz. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi sevensin, beni affet. Biz de Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi sevensin, bizleri de affet Allah'ım diyoruz ve sizlere hoşça kalın efendim diyorum.
Peygamber İkliminden. Bekir Sağlam.